Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun binlerce seviyelendirilmiş soru içeren Süper Akademi, ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencilerine derslerde destek olmak için tamamı video çözümlü 20.000 soru ve 1000 saate aşkın konu anlatım videoları sunuyor. Süper Akademi, LGS'ye hazırlanırken yeni nesil sorularla en değerli yardımcınız olacak. 8. sınıflara özel yılda 2 kez yapılan online LGS, gerçek sınav deneyimi kazandırıyor. Yıl içinde 6 kez yapılan kazanım değerlendirme sınavları sayesinde öğrencilerin edindiği tüm bilgi ve beceriler kolaylıkla test ediliyor. Süper Akademi'de detaylı raporlamalar sayesinde öğrencilerin hangi derste ve konularda başarılı olduğu, hangi alanlarda eksikleri olduğu hızlıca keşfediliyor. Akıllı öneri sistemi ile eksik alanlara yönelik planlama sunuluyor. Süper Akademi ile sınavlara eksiksiz hazırlanmak ve başarıyı yakalamak işte bu kadar kolay. Hemen başlamak için www.superakademi.com.